Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Erenköy, Kadıköy, İstanbul'dan sesleniyoruz. Kürkçüoğlu Tekstil'e konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Yaşar Baylan ile birlikteyiz. Bakalım çok uzun yıllara dayanan bu firma hakkında bize neler aktaracak. Merhabalar Yaşar Bey.
Merhaba.
Yaşar Bey, burada bulunmaktan <laughs> özellikle bir bayan olarak tabii ki çok çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Burada neredeyse 1000-2000'e yakın bir ürün yelpazesi bizlerle buluşmuş durumda.
Evet.
Buranın her firmada olduğu gibi keyifli bir kuruluş hikayesi var. Çok uzun yıllara, 30-35 yıllara dayanan keyifli bir geçmişin Kadıköy, Erenköy'de bizlerle buluşması var. Demorhome adı altında.
Evet.
Bu hikayeyi sizden dinleyelim efendim ve soralım, Demorhome nasıl doğdu?
Şimdi biz kuruluşumuz 1988 esas.
Aha.
Benim çıraklığım Sultanahmet'ten başlama. Yani 13 yaşındaki.
Tam bir alaylıyız.
Evet, tam bir alaylıyım. Sultanahmet'te 13 yaşında başladım. 88'de kendi firmamızı kurduk.
Hı hı.
93'te şirket olduk biz.
Kürkçüoğlu olarak.
Kürkçüoğlu olarak şirket olduk. İlk önce şahıslık aile şirketine dönüştürdük.
Süper.
Demorhome'la da bizim şeyimiz bir 10 senelik mazimiz vardı. Demorhome çok eski bir firmadır.
Köklü bir kurum.
Aşağı köklü bir kurum.
Hı hı.
Aşağı yukarı 50-60 senelik bir mazisi var. Fabrikaları var Bursa'da. Biz onların şu anda İstanbul'da Kadıköy yakasındaki bayisiyiz. Yani bizden başka burada bir bayisi yok.
Süper.
Bunlar bize tabii bu çalışmalarımızda daha şey olarak yeni başladık. Demorhome'u satıyorduk ama mağaza şey versiyonuna yeni girdik. Bu sene girdik daha. Daha önce satıyorduk mallarını. Böyle bir konsept yaptılar bize.
Şu anda sadece Demorhome'un yelpazelerini bizlerle buluşturdunuz.
Evet. Evet, evet.
Ürün anlamında 2000 çeşide varan bir yelpaze bizlerle.
Aşağı yukarı 2000 çeşit. Evet.
Değil mi? Burada gerçekten çok şanslıyız o zaman, çünkü aslında bir o kadar da şanssızız, çünkü yelpaze geniş olunca bu mu şu mu deyip 2 ayda bir evimizi değiştirmek istiyoruz neredeyse, değil mi?
Evet.
Gerçi bu anlamda da bizler adına şöyle bir şans yaratıyor. Artık mobilya değişmek yerine perdelerimizi, tüllerimizi sizler sayesinde güzelleştirerek evi başka bir havaya sokma şansı elde ediyoruz.
Tabii, tabii, evet.
Peki efendim, burada verdiğiniz hizmetler bu muhteşem desenlerin bizlerle buluşturmanın yanı sıra verdiğiniz dikim anlamında A'dan Z'ye hizmet.
Tabii.
Biraz onu açalım mı? Kapıdan içeriye müşteri girdi. Ya sonrası diyelim.
Ya bize şimdi geldi müşteri. Bizde A'dan Z'ye, bizde dikim atölyemiz var. Montaj ekibimiz var. Aldığınız kumaşların hepsi bizim elimizden geçer. Biz dışarıda fason olarak çalışmayız. Prensibimiz olarak o. Çünkü müşteriye dışı fason çalıştığınız zaman istediğiniz dikişi alamazsınız. Kumaşınız ne kadar iyi olursa olsun Terziniz iyi olmadıktan sonra sizin bu iyi hiçbir şeye yaramaz yani.
Şunu söyle.
Bizim için konsept olarak her şey içimizde. Yani dışarıda bir eleman çalıştırmıyoruz biz bu işte.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Erenköy, Kadıköy, İstanbul'dan, Kürkçüoğlu Tekstil'den, Demorhome'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra artık diyoruz ki tül ve perde ihtiyaçlarınızda adres belli. Kürkçüoğlu Tekstil. Söz merkez stüdyolarında.
Kestik.